Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Haftanın bedava Epic Games oyununa baktığımız videomuza hoş geldiniz. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi ikide verdikleri oyun arkadaşlar BioShock. BioShock The Collection yalnız, yani koleksiyon üç BioShock oyununu da vermişler ve önümüzdeki haftada, yani ayın ikisinde, iki Haziran'da da yine gizemli bir oyun. Gizemli oyun dedikleri zaman güzel bir oyun veriyorlar. Tıpkı bu hafta e, BioShock'u ve geçen hafta Borderlands üçü verdikleri gibi. Şimdi BioShock'un içerisinde ne var? BioShock bir Remastered var, ikinin Remastered var ve yeniden yapımları var yani. Ve e, BioShock Infinite var. Son oyun. E, üçünü birden veriyorlar arkadaşlar. Pekala, burada BioShock'ta birinci oyunda ne vardı? Bir zamanlar toplumun en büyük zihinleri için bir sığınak olan ancak bir adamın kibri yüzünden distopik bir kabusa dönüşen denizaltı şehri Rapture keşfet. Burada fikir çok önemliydi BioShock'ta. Bir distopya vardı. Aslında bir ütopya olarak kurulmuştu. Bilim adamlarından, bilim insanlarından ve zeki insanlardan e, oluşan bir şehir oluşturulmaya e, çalışılıyordu. Denizler altında bir şehir, bir Rapture şehri kurulmaya çalışılıyordu. Ancak bir takım sorunlar çıkıyordu. Spoiler vermeden söyleyelim ve e, şehirde ne yapıyordunuz? Hayatta kalmaya çalışıyordunuz. Güzel bir rol yapma oyunu, R P G oyunuydu e, ve mekanlardan da yararlanıyordunuz. İşte su, ateş falan. Mesela suya elektrik verdiğinizde daha çok hasar alıyordu rakipleriniz e, gibi. Veyahut da rakipleri e, tutup havaya fırlatabiliyordunuz. E, nesneleri alıp fırlatabiliyordunuz. Yani çevreyle etkileşimli bir oyundu. O zamana göre güzel bir şeydi. E, yine System Shock e, efsane bir oyundur. Ona benzeyen e, bir oyun idi arkadaşlar. İkinci oyundaysa bu sefer şu robotların yerine geçiyorduk. Rapture'ı kayıp Little Sister'ını bulmak için ölümle yaşam arasında bir göreve çıkan korkutucu bir Big Daddy prototipi olan Subject Delta'nın gözlerinden gör. Yani o robotlar Big Daddy'lerin yerine geçiyorduk. İlginç bir fikirdi. Ee, onların gözünden bu evreni görmek. Ve son oyunsa Columbia, sanırım Columbia dediği e, ismi de çok Amerikanvari. E, bu e, şehirde geçiyor. Belalı insanlara borçlanan özel dedektif Booker DeWitt başarması imkansız bir görevi üstlenmek zorunda kalır. Bulutların üzerinde uçan bir şehre seyahat etmek ve Elizabeth adında bir kadını kurtarmak. Evet, bu üç oyuna sahip olabileceksiniz. BioShock Remastered, BioShock iki Remastered ve BioShock Infinite Complete Edition. Normalde yüz liraymış. Ücretsiz olarak alabilirsiniz. Efsane bir oyundur. Mutlaka e, kütüphanenizde bulunsun arkadaşlar.
A man has a choice.
Şöyle hızlıca da bakalım şeye, trailerına.
Evet, yer altında bir şehir.
So I ask you, my friend, if your life were the prize, would you kill the innocent?
Rapture.
Would you sacrifice our choices?
Evet, şunlar işte Big Daddy'ler. Of. Bunu unutmuşum. Evet, ikincisinde de ikincisinde de bu robotları yönetiyoruz. Ee, daha fazla plazmit türü kuşan yeni düşman ev sahipleriyle yüzleş ve Rapture'ın Art Deco mimarisinin ötesine geçerek okyanus tabanına yolculuk et diyor. Bakalım burada neler var.
Born in your image, would it be paradise? Or
Yine hızlıca geçelim. Biraz aksiyon kısımlarına bakalım. Evet, çok donuyor bunu yüklerken.
This way. Come on, Daddy.
Evet, ileri alayım bari de. Hı. Evet, tabi boyutunuza göre rakiplerle karşılaşacağınız bir oyun. Bunun da kendine göre zorlukları vardı. Bu oyunu hiç oynamadım. Merak ediyorum. Belki bir ara oynarım. Ama şu aralar hiç R P G, F P S, R P G oynayacak havamda değilim. Ama güzel oyundur bu.
Bring us the girl and wipe away the debt.
Son oyunu
That was the deal.
serinin. Tabi bu seriden esinlenerek
Who are you?
My name is DeWitt.
Outer Worlds, Prey gibi oyunlar da yapıldı.
A friend.
He's coming. You, you've gotta go.
Why?
You don't want to be here when he gets here.
But the details wouldn't change a goddamn thing.
Evet, Prey, Dishonored tarzı oyunları seviyorsanız bu oyunu da zaten oynamışsınızdır zamanında. Eğer oynamadıysanız bir göz atabilirsiniz. Ee, remastered'larıyla birlikte, yeniden yapılmış halleriyle birlikte bu üç oyun bu hafta Epic Games'te ücretsiz, eklemeyi unutmayın ve iki Haziran'da yeni oyunun ne olduğu açıklanınca tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.